Yayınlarla hesabına girelim.
Şu an dolar düştü ama hala etiketlerde yukarıya doğru çıkış var. Ne olacak şimdi bu? Bu var ya, bu bizim insanlarımız fırsatçı, fırsatçı. Fırsatçılık bu ya. Mazot aşağı düşecek dediler, geri çekeceğiz dediler. on bir elli olmuş mazot. bir lira daha koydu üstüne. Dolar düşüyor, fiyatlar yukarı çıkıyor. Ne demek bu? Fırsatçılık. Bizim insanlarımız yapıyor bunu.
Bütün marketleri gezdim. E, dolar düştü, çok sevindik. E, şimdi ama marketlere bu yansımadı. Bunu da dikkate alırsa çok e, mutlu olacağız. Halk e, mutmain olacak. Doların düştüğünü biz e, sosyal medyadan öğrendik. Gerçekten e, hem halk olarak hem mahalle olarak hem apartman komşuları olarak çok mutlu olduk. Ama bu düşüş bilhassa e, halkın cebine dayanan e, ve sofrasına dayanan marketlere yansımadı. Sayın Başkanımızdan e, rica ediyoruz ki daha fazla e, ağırlık versinler e, marketlere, e, daha fazla duyarlı olsunlar. Sağ olsunlar, bir şeyler yapılıyor, bunun farkındayız ama e, daha fazlası olması lazım. Tam yan, yansımadı. E, bu konuda ben hiç kimseyi değil, Cumhurbaşkanımı göz önünde bulundurarak sesleniyorum ki ne olursun şu marketlere bir el atılırsa milletin yüreğine de bir su serpecek.
Böyle bir hafta geçsin bilmem ne, böyle yaparlar, böyle bırakmazlar bunu. Nasıl doları düşürdü? Nasıl düştü? Hani diyorlardı yok efendim, sevinenler vardı. Herkes seviniyordu böyle yükselmesiyle. Şimdi de kızıyorlar. Nasıl düştü yok efendim, niye? Yetimin hakkı bilmem neyin hakkı böyle. Onu da düşürecek. Yağlar en az en fazla şimdi yüz elli lira bak beş kiloluk yağ. Ama gelecek, ben inanıyorum yetmişe de inecek.
Yavrum, evladım, bu devletimize Allah zeval vermesin. Bunlar ener binici şeyler evladım.
Bugün iner, yarın iner. Bu daha da düşecek yani. İlerlemez. Düşer evladım.
Şimdi marketlerde dün az önce alışveriş yaptım. Bütün her şeye yansıdı fiyatlar. Peki bunları Tayyip Erdoğan mı yaptı? Hayır, asla. Tayyip Erdoğan bütün dünyaya meydan okudu. İnsanları, Türkiye'deki Müslümanları bir araya getirip de o çemberin içine rahat bir yaşam mücadelesi verdi. Fiyatlar bugün hepsi düşmeye başladı. yüz elli liralık yağ yüz beş lira, yüz on lira. Hastanelerde hastası olup da alamayanlar. Anam öldü diyor, morgdan alamıyorum, param yok. Şimdi şehir hastaneleri, hastane odaları lüks oteller gibi, tek duşun orada, televizyonun orada. Bu hizmetler unutuldu mu?
Ben de AK Parti meclis üyesiyim. Ee, düşecek. Bu zamlar şu an e, meclisin onayından bekliyor. Araştırma Komisyon Yılmaz Tunç, AK Parti Milletvekili Bartın ve aynı zamanda Adalet Komisyonu Başkanı. Ben dün kendisiyle de e, bu durumu istişare ettim. Bu bana verdiği bilgilere ben de size e, konuk olarak değerlendiriyorum. Hiçbir endişeniz, kuşkunuz olmasın. Denetleme yapılacak. E, vergiyle ilgili artı Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın denetimiyle, e, gıda sektörlerinin mühendisleriyle bu habersiz normal marketlerden fiyat yükseltiyorlar. Büyük bir denetleme olur ve herkese de ceza uygulanacak.